Selamünaleyküm değerli dostlar, değerli kardeşler. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbette selamlıyorum. Zaman zaman sizlerle şiir paylaşımında bulunuyordum. İnşallah bugün de sizlere son yazmış olduğum şiiri paylaşacağım. Şiirin başlığı Dönüyor Dünya. Dönüyor dünya, fi feleki yesbehun. İnsanlar rüzgarda savrulan yapraklar gibi. Ne dermanımız kalmış, ne de takatimiz, düşmüşüz yorgun. Tıpkı sonbaharda libasını çıkarmış ağaçlar gibi. Yoksa tutunacak bir dalın, bir ipin, bir hablillah. Bu dönen dünyada olmaz bir kararın. Başındakinin ne önemi var? İster şapka, fes ya da külah. Tutturamadıysan doğru bir istikamet, kimselere olmaz yararın. Fıtrattadır özün, dönüp bir bak, elestü birabbikum. Gerçeği örtmek küfürdür, kafir kılar insanı. Vahiyden içmemişsen Firavun, Nemrut gibi bir yudum, kaçınılmaz gerçektir o, tanıyacaksın sonunda sen Rabbını. Yolların en güzeli, barış ve esenlik yolu İslam, sırat-ı mustakim. Seçeni kavuşturur özgürlüğe, yıkıp tüm vesayetleri. Söyleyin bir hele, bu dünyada baki kalan kim? Sadece Rahman'a kulluktur, hürriyetin en güzeli. Ne doğu ne batı, dönesin kendi esasına, özüne. Asıl iyilik, sevdiğin bir malı vermek ihtiyacı olana. Allah katında makbul hayat, gerçek bir İslamiye, bağlanıp onunla hayata, en doğruya ileten Kur'an'a. Dönüp duracak elbet dünya, bu bir sünnetullah. Sen vahye tabi olup uyasın hep ilahi yasaya. Sarsılmaz asla bağlı olan her şeyin sahibidir Allah. Doğruyu yanlıştan ayıran eşsiz ruhul furkana. Sonuç dosdoğru olanların gıylet hulul cenne. Zahirde mağlup görünsen de galip olan sensin tabii ki. Hakka şehadetinle Rabbin seni kesintisiz nimete, vaadinde tek sadık olan işte bu Allah'ın cenneti. Evet değerli dostlar, Allah'ın indirmiş olduğu vahye sadık kalanlara, Allah'ın insanları yaratırken fıtrata kodlamış olduğu evrensel değerlere bağlı kalanlara, onu hayatta esaslı bir şekilde sürdürmeye çalışanlara selam olsun. Her gününüz sağlıkta ve afiyette olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.